Renk sözünün kendisiyle ya da renk adlarından biriyle kurulan birleşik sözcükler ayrı yazılır arkadaşlar. Yani portakal rengi, ateş rengi, gül rengi gibi ifadeleri kullanıyorsanız, renk sözcüğü geçiyorsa bir yerde bu ayrı yazılır. Bunun bir tane istisnası var, o da kahverengi. Kahverengi bitişik yazılır ama onun haricinde renk sözcüğünü gördüğümüzde ayrı yazılacağını bileceğiz. Bunun haricinde hani renk adının kendisiyle kurulan çağla yeşili, ateş kırmızısı, boncuk mavisi, parlament mavisi, limon sarısı gibi ifadelerin hepsi ayrı yazılır. Bir diğer madde dış iç sıra sözcükleri ayrı yazılır. Bunlarla kurulan birleşik sözcükler ayrı yazılır çocuklar. Olağan dışı, çağ dışı, sıra dışı, yasa dışı gibi ifadelerin hepsi, yurt dışı gibi ifadelerin hepsi ayrı yazılır. Ceviz içi, hafta içi, yurt içi, İç dış sıra ayrı yazılır demiştik. Aklı sıra, ardı sıra, yanı sıra, peşi sıra gibi bu tip ifadelerin hepsi ayrı yazılır. Bileceğiz ki dış iç sıra sözcüklerini gördüğümüzde bunlar ayrı yazılır. Bunun haricinde bu hoşça kal, hoş bulduk, hoş geldin, sağ ol ifadeleri bunlar ayrı yazılır arkadaşlar. Karşımıza sıkça çıkıyor bunlar. Özellikle hoş geldini yanlışlıkla bitişik yazıyor öğrenciler. Buna çok dikkat edin. Hoşça kal, hoş bulduk, hoş geldin ayrı yazılır. Onun haricinde dikkat etmemiz gereken böyle kafamızı karıştıracak şeyler, alt yazı bir yazıdır. Haliyle ayrı yazılır. Ana sözcüğü başta olduğunda ana dil, ana bilim, ana bilim dalı ayrı yazılır. Ön sözcüğü ilk sözcük olduğunda ön söz, ön yargı özellikle ayrı yazılır. Bunun da çok hatasını yapıyor öğrenciler. Özellikle dikkat edelim. Ön sözcüğü birinci sözcük olduğunda sözcükler ayrı yazılır. Ön söz, ön yargı o yüzden ayrı yazılıyor. Bunları hep yanlış yazıyoruz. Burada istisnalar var. Öngörmek, öngörü, ön sezi gibi ifadeler. Onlar bitişik yazılıyor. Öngörü, öngörmek, ön sezi ifadeleri bitişik yazılıyor ama ön söz, ön yargı ayrı yazılıyor. Art niyet ayrı yazılıyor. Arka plan, yan etki, iç savaş, dış hat, orta oyunu bunlar ayrı yazılan sözcükler arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı yapılmıştır demiş. A'ya baktığımızda herkes dershaneye gitmek için yeterli olanağa sahip olamayabiliyor. Burada dershane sözcüğünde H var, düşmemiş. O yüzden burada herhangi bir yanlışlık yok. B'ye baktığımızda baş karakter ifadesi bitişik yazılması gerekiyor. Niye? Baş sözcüğü birinci sözcük olduğunda başrol, başkent, baştabip, başyazar bunlar bitişik yazılır. B'de de herhangi bir yanlışlık göremedik. C'ye baktığımızda aşçıbaşı ifadesini görüyoruz. Başı sözcüğü bir topluluğun yöneticisi anlamında kullanıldığında, ikinci sözcük olduğunda bitişik yazılıyordu. Binbaşı, onbaşı, aşçıbaşı gibi haliyle burada da herhangi bir hata yok. D şıkkına baktığımızda evli sözcükler arkadaşlar ikinci sözcük ev olduğunda bitişik yazılıyordu. Sanat evi, öğretmen evi, polis evi gibi. Burada sanat evini ayrı yazmışlar. O yüzden bu bir yazım yanlışı, bitişik yazılması gerekiyordu. Demek ki cevap D'ymiş.
E'ye baktığımızda pek çok sözcüğü genellikle birçok sözcüğüyle karıştırıyor bunu öğrenciler. Pek çok sözcüğü ayrı yazılır, birçok sözcüğü bitişik yazılır. Buna da dikkat ediyoruz. Burada herhangi bir yanlışlık yok. Cevap D'ymiş demek ki. Aşağıdaki cümlelerin hangisine altı çizili sözcüklerde bir yazım yanlışı yapılmamıştır demiş. A'ya baktığımızda alt yazı sözcüğünü görüyoruz. Alt yazı sözcüğü yazı sözcüğü gerçek anlamıyla kullanıldığına göre ayrı yazılması gerekirdi. Burada bitişik yazmış, demek ki yazım yanlışı burada yapılmış. B'ye baktığımızda iç dış sıra sözcükleri ayrı yazılır demiştik. Olağan dışı, işte yasa dışı, yurt dışı, çağ dışı gibi ifadelerin hepsi ayrı yazılır. İç dış sıra sözcükleri ayrı yazılır. Bu da yanlış demek ki. C'ye baktığımızda misak-ı milli ifadesini görüyoruz. Arapça, Farsça kurallara göre yazılan sözcükler bitişik yazılır demiştik. Halle misak-ı milli bitişik yazılmış. Burada herhangi bir yanlışlık yok. Demek ki cevap bu. D'ye baktığımızda yanı sıra sözcüğü bitişik yazılmış, ayrı yazılması gerekirdi. Çünkü iç, dış ve sıra sözcükleri ayrı yazılır demiştik. Yanı sıra, ardı sıra, peşi sıra gibi ifadeler ayrı yazılır. E, bu da yanlış. E'ye baktığımızda ön yargı, ön söz sözcüklerinin ayrı yazılması gerektiğini söylemiştik. Burada da ön yargıyı bitişik yazmışlar, hata yapmışlar. Cevabın C olduğunu görüyoruz. Bu parçada altı çizili sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır demiş. Baş üstüne sözcüğüne baktığımızda üstüne sözcüğü gerçek anlamın dışında kullanılmış. Yani birleşik sözcüklerde ikinci sözcük gerçek anlamının dışında kullanıldığında sözcük bitişik yazılıyordu farkındaysanız. Baş üstüne de o yüzden bitişik yazılmış. Burada herhangi bir yanlışlık yok. Hamam böceği ifadesine baktığımızda hamam böceği bir böcek. Yani ikinci sözcük burada gerçek anlamıyla kullanılmış. Sümüklü böcek, uğur böceği gibi halle bunlar birer böcek. Böcek gerçek anlamıyla kullanıldığı için bu ayrı yazılması gerekirdi ama burada bitişik yazmış. Demek ki cevap buymuş. Üçüncü öncüle baktığımızda işbirliği bir birliktir. Halle sözcük gerçek anlamıyla kullanılmış. Bunu daha önce sormuş Ö S Y M. Ayrı yazılır. Herhangi bir yanlışlık yok. Ön sezi sözcüğü bitişik yazılır. Burada da herhangi bir yanlışlık yok. Burada ön sezi, öngörü sözcükleri bitişik yazılır. Ön söz ve ön yargı sözcükleri ayrı yazılır. Onlara dikkat edin. Çörek otu sözcüğü ayrı yazılır. Çünkü çörek otu bir ottur. O yüzden burada da herhangi bir yanlışlık yok. Çörek otu çöre otu diye K düşmüş haliyle yazılırsa o zaman bitişik yazılıyor. Ona da dikkat edelim. Geldik sayıların yazımı ile ilgili kurallara. Sayılar metin içinde rakamla da yazıyla da yazılabiliyor. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Ancak para tutarı, ölçü ve istatistikle ilgili ifadeler rakamla yazılıyor. Burada mesela iki bin beş yüz yirmi üç lira yazacaksınız. iki bin beş yüz yirmi üç yazarken oradaki bin, milyon, milyar gibi ifadeleri yazıyla da yazabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Ya da ölçü bildiren beş kilogram, on metre, yirmi litre gibi ifadeleri de rakamla yazmak zorundayız. Onun haricinde istatistik dediğimiz yüzdelik ifadeler, yüzde yirmi beş, yüzde yetmiş beş gibi ifadeleri de rakamla yazmak zorundayız. Yalnız burada neye dikkat ediyoruz? Bu yüzde ifadesiyle rakam arasında herhangi bir boşluk olmayacak. yüzde yirmi beş yazarken arada boşluk bırakırsanız bu yazım yanlışı oluyor. Bunu bir iki sene önce T D K getirdi bu kuralı. O yüzden dikkat etmek lazım. Birden fazla sözcükten oluşan sayılar metin içinde yazıyla yazılırken ayrı yazılır arkadaşlar. Yani üç yüz altmış beş yazıyorsanız üç yüz altmış beş her biri ayrı yazılıyor. Bir de burada bazen kaynaklarda bu altmış beşi yazarken altmış ifadesindeki L'yi yazmıyorlar, altmış yazıyorlar. O da bir yazım yanlışı. L'yi yazmak zorundasınız. L'yi yazmazsanız o da bir yazım yanlışı olarak karşımıza çıkıyor. elli bir yirmi bir gibi iskambil oyunlarının adları artık bir rakam değil bir oyun adı olduğu için onlar bitişik yazılır. Onlar istisnadır. Yalnız sayılar metin içinde yazıyla yazıldığında kesinlikle her biri ayrı ayrı yazılır. Burada olduğu gibi. Basit kesirlere getirilen ekler alttaki sayı esas alınarak yazılır arkadaşlar. Yani dört bölü sekiz i diyeceksiniz. Eğer tersten okursanız sekizde dört ü derseniz bu yazım yanlışı oluyor arkadaşlar. Yani yukarıdan aşağıya diye okuyacaksınız. bir bölü üç ü diyeceksiniz. üçte biri derseniz yazım yanlışı oluyor. Üleştirme sayıları dediğimiz bu R R'li sayılar arkadaşlar metin içinde yazıyla yazılacak. Rakamla yazarsanız yazım yanlışı oluyor. Yani sekiz R derken sekizi rakamla yazıp kesme işaretiyle ek getirirseniz bu rakamla yazılan ifade yazım yanlışı olarak karşımıza çıkıyor. Ne diye yazacağız onu? sekiz R diye yazıyla yazacağız. Aşağıdakilerin hangisinde sayıların yazımı ile ilgili bir yazım hatası yapılmamıştır demiş. Baktığımızda yüz yirmi ifadesi bitişik yazılmış. Sayılar metin içinde yazıyla yazıldığında ayrı yazılması gerekir. Burada bir hata yapılmış. B'ye baktığımızda iki bölü beşi demesi gerekirken, iki bölü beşini demesi gerekirken beşte ikisini diye okumuş, eki ona göre getirmiş. Bunun da yazım yanlışı olduğunu az önce söylemiştik. C'ye baktığımızda yüzde seksen beş ifadesinde sıkıntı nereden kaynaklanıyor? Yüzde ile rakam arasında boşluk bırakamazsınız demiştik. Boşluk bırakırsanız yazım yanlışı oluyor. Burada da yazım yanlışı var. D'ye baktığımızda üçüncüden ifadesinde üçüncü derken hem nokta koymuş. Bu nokta biliyorsunuz ıncı inci demek. Hem de kesme işareti kullanmış. Nokta kullanıyorsanız kesme işareti kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Haliyle burada kesme kullanıyorsanız nokta kullanamıyorsunuz. İkisinden birini tercih edeceksiniz. İkisini aynı anda kullandığınızda bu da yazım yanlışı olarak karşımıza çıkıyor. E'ye baktığımızda on yedi D. Burada herhangi bir yanlışlık yok. Neden? Saatleri okurken bu sıfır sıfır ifadesi arkadaşlar bir dakika değildir, okunmaz. En azından bir olması lazım ki okuyalım. on yedi sıfır bir olsaydı o zaman okuyacaktık ama sıfır sıfır bir dakika olmadığı için okunmaz. Haliyle direkt saati okursunuz. on yedi D dediğimizde de burada herhangi bir hata olmadığını görüyoruz. Doğru cevap Edirne imiş.
Aşağıdakilerden hangisinde sayıların yazımı ile ilgili bir yazım hatası yapılmıştır demiş. A şıkkına baktığımızda üçer ifadesini görüyoruz. Üçer ifadesi yazıyla yazılmış. Üleştirme sayıları metin içinde yazıyla yazılır. Haliyle burada herhangi bir yanlışlık yok. B'ye baktığımızda yirmi dokuz on bin dokuz yüz yirmi üç. Burada ay kısmı Roman rakamıyla yazılmış. Bu da doğru. Burada da herhangi bir hata yok. Çünkü tarihlerin yazımında arkadaşlar sadece ay kısmında Roman rakamı kullanabiliriz. Burada da onu yapmış. Haliyle burada herhangi bir hata yok. Bu da doğru. C'ye baktığımızda ellinci demiş. elli ifadesi i ile bitiyor arkadaşlar. Buna ıncı inci ekini getirecekseniz elli inci diyemezsiniz. Çünkü elli i ile bitmiş. N C I eki getirmeniz lazım. Haliyle burada getirilen ek uymamış rakama. O yüzden burada bir yazım yanlışı var. Demek ki cevap C'ymiş. D'ye baktığımızda seksen milyonun üstünde. seksen milyon biliyorsunuz burada üç rakamdan fazla sayılardan oluşan ifadeleri bin, milyon, milyar bunları yazıyla da yazabiliyorduk. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Tarlanın bir bölü üçüne derken basit kesirlerde yukarıdan aşağıya yani alttaki sayıya göre eki getiriyorduk. Burada da herhangi bir yanlışlık olmadığını görüyoruz. Bütün şıklar doğru. C şıkkı yanlış. Geldik kısaltmaların yazımı ile ilgili kurallara arkadaşlar. İki tip kısaltmamız var. Bir büyük harfle yapılan kısaltmalar var. Bir de küçük harfle yapılan kısaltmalar var. Küçük harfle yapılan kısaltmaların sonuna nokta koyuyoruz arkadaşlar. Bu noktadan sonra gelen ekleri de direkt noktadan sonra yazıyoruz. Asla kesme işareti kullanmıyoruz. Fakat burada getirilen ekleri arkadaşlar kısaltmaya göre değil, kelimenin açılımına göre getiriyoruz. Prof sözcüğüne biz bir ek getireceksek prof sözcüğünü okuyarak değil, Prof sözcüğünün açılımı ne? Profesör. Profesör sözcüğünü düşünerek eki getiriyoruz. Profesör ün diyoruz mesela. Ünü yazıyoruz. Direkt prof nokta ün yazıyoruz. Yani getirilen eki kısaltmanın okunuşuna göre değil, kelimenin açılımına göre getiriyoruz. Nerede? Bu küçük harfle yapılan kısaltmalarda sonra nokta koyuyoruz. Getireceğimiz eki de kelimenin açılımını düşünerek direkt noktadan sonra getiriyoruz. Kesme işareti kullanmıyoruz. yüz yıl ın. Bak y y'nin diye okumuyoruz. yüz yıl ın kelimenin açılımını düşünüyoruz. Metrekareye burada farkındaysanız metrekare, metreküp vesaire gibi yazarken çocuklar üslü sayı kesme işareti yerine geçtiği için orada bir daha kesme işareti kullanmıyoruz. Ancak bu uluslararası ölçü birimleri metre, litre ve gram bunlar tüm dünyada noktasız kullanıldığı için bizde de noktasız kullanılıyor. Haliyle bir tek küçük harfle yapılan kısaltmalarda sadece bu uluslararası ölçü birimlerinin sonuna nokta koymuyoruz. Metre, litre, gram ve bunları çeşitlemelerinin sonuna nokta koymuyoruz. O yüzden bunlara getirilen ekleri kesmeyle ayırarak getiriyoruz. Gene kural aynı. Kelimenin açılımını düşünerek eki getiriyoruz. Yani K G'nin diye okumuyoruz bunu. Kilogram diye düşünüyoruz. K G'yi ne diye okuyoruz? Açılımını düşünüyoruz. Kilogram eki ona göre getiriyoruz. K G kesme işareti kilogram ın haliyle buna dikkat etmemiz gerekiyor.
Büyük harfle yapılan kısaltmalarda ise arkadaşlar nokta kullanmıyoruz. Sadece iki tane istisnası var bunun. Türkiye Cumhuriyeti ve Türkçe ifadelerini kısaltmaları T C ve T. Bunların sonunda nokta var. Kanunda böyle geçtiği için. Haliyle diğer hiçbir büyük harfle yapılan kısaltmanın sonuna nokta koymuyoruz veya arasına. Büyük harfle yapılan kısaltmalarda nokta kullanılmıyor. Büyük harfle yapılan kısaltmalar demek bütün harflerin büyük olması demek arkadaşlar. T R T, milattan önce, milattan sonra, M Ö yani M S, Aselsan, BOTAŞ, T D K, D S I gibi kısaltmalar. Hepsi büyük harf olan kısaltmalar. Bunlara eki getirirken arkadaşlar bir ek getireceksek burada tam tersi kısaltmanın okunuşuna göre eki getiriyoruz. T R T'den demiyoruz. Ne diyoruz? M Ö'den, Aselsan da, BOTAŞ'ın, T D K Y. Burada özellikle sonu K ile biten büyük harfle yapılan kısaltmalara dikkat ediyoruz. Çünkü günlük hayatta genellikle biz K'yi K diye okuyoruz ama Türkçe'de K diye bir ses yok, okunuş yok. Hepimiz bu hatayı yapıyoruz. T D K ya dersek ya da T D K da dersek bu yazım yanlış oluyor. O sondaki K'yi K diye okumamız lazım. T D K Y, T D K'nin, T D K'nın diye yazarsak yazım yanlışı oluyor. Özellikle dikkat edelim buna. Aşağıdakilerden hangisinde kısaltmalara getirilen eklerle ilgili yazım yanlışı vardır demiş. üç metre D demiş. Metre açılımını düşündük. Kesme işaretini kullandık. D hala herhangi bir yanlışlık yok A şıkkında. B'ye baktığımızda doç'un açılımı ne? Doçent. Getirilen eki doçente getireceğiz. Doçent in. Evet, doç nokta in. Burada da herhangi bir yanlışlık yok. Çünkü küçük harfle yapılan kısaltmalarda kelimenin açılımını düşünerek eki getiriyorduk. Direkt noktadan sonra yazıyorduk. Burada herhangi bir yanlışlık yok. C'ye baktığımızda D S I'nin büyük harfle yapılan kısaltmalarda kısaltmanın okunuşuna göre eki getiriyorduk. D S I'nin burada da herhangi bir yanlışlık yok. D'ye baktığımızda S G K'nin son harf K ise dikkat edelim demiştik. K diye okuyacağız onu büyük harfle yapılan kısaltmalarda. S G K'nin burada da herhangi bir hata yok. E'ye baktığımızda M Ö yedinci yüzyıldan demesi lazım. Çünkü Y Y'den diyemezsiniz arkadaşlar. Küçük harfle yapılan kısaltmalarda kelimenin açılımını düşünmeniz gerekiyor. Y Y'nin açılımı ne? yüzyıl. Ona göre eki getirmem gerekiyor. Y Y nokta dan demem lazım. Çünkü yüzyıldan. Demek ki yanlış cevap E imiş. Aşağıdakilerden hangisinde kısaltma ile ilgili bir yazım yanlışı vardır demiş. Resmi gazetede yayımlanarak B D D K'ya demiş. B D D K diyemezsiniz arkadaşlar. Ne diyeceğiz? B D D K Y. K'yi K diye okursanız getirilen ek yazım yanlışı oluyor. Demek ki yanlış cevap A imiş. B'ye baktığımızda TÜBİTAK'ın büyük harfle yapılan kısaltmalarda eki kısaltmanın okunuşuna göre getiriyorduk. TÜBİTAK'ın herhangi bir sıkıntı yok. A B D'nin C şıkkına baktığımızda A B D'nin burada da kısaltmanın okunuşuna göre baktığımızda herhangi bir hata yok.
D'ye baktığımızda yirmi birinci yüzyıla yüzyıl halle kısaltmalı söyleyiş ne demiştik az önce? Yüzyıl diye okuyoruz. Gelen eki de noktadan sonra yazıyoruz. Halle yüzyıl A. Burada herhangi bir yanlışlık yok. Tema kısaltmanın okunuşuna göre burada ek getiriyoruz. Büyük harfle yapılan kısaltma olduğu için temanın burada da herhangi bir yanlışlık yok gördüğünüz gibi. Geldik bazı kelime ve eklerin yazımı ile ilgili kurallara. Burada özellikle D ve K bağlacını soruyor Ö S Y M. Ki bağlacına baktığımızda arkadaşlar ya da D bağlacına şunu bilin ki bir yüklemden, kip eki almış bir sözcükten ya da bir yüklemden sonra D ya da ki görüyorsanız o kesinlikle bağlaçtır. Ayrı yazılması gerekir. Onun haricinde biz ki'yi neyle karıştırabiliriz? Sıfat yapan ki dediğimiz yapım eki olan ki ile ya da ilgi zamiri dediğimiz ki ile karıştırabiliriz. Bunları da ayırt etmek çok kolay. Sıfat yapan ki cümlede ne yapıyor? Sıfat yapıyor zaten. O bitişik yazılır. Yani masadaki toz, yerdeki karo gibi, tablodaki yırtık gibi ya da ınki, ımki olarak kullanılan ilgi zamirimiz. Seninki, benimki. Bu tip ifadeleri de gördüğümüzde bunların ilgi zamiri olduğunu biliyoruz. Eğer yüklemden sonra bir ki görüyorsak kesinlikle bağlaçtır. Eğer sıfat yapan bir ki ya da ilgi zamiri olan bir ki görüyorsak o bağlaç değildir. Bitişik yazılması gerekir. Buradan ayırt edebilirsiniz. Ee, burada dikkat etmemiz gereken hususlardan biri de bu ki bağlacının kalıplaştığı bazı bağlaçlar var. Ee, son bahçe mi diye kodluyoruz onu. S O M B H Ç M I diye son bahçe mi baş harflerini kodladık. Sanki, oysaki, madem ki, belki, halbuki, çünkü, meğer ki, illaki bunları ezbere bilmemiz gerekiyor. Son bahçe mi ifadesini ezbere biliyoruz. Burada A ve E yok. Diğerleri baş harfleri farkındaysanız. Niye bilmemiz gerekiyor? Ö S Y M bu kalıplaşmış ifadeleri değil de başka ifadeleri soruyor. Mesela neyi sormuş? Yeter ki'yi sormuş. Öyle ki'yi sormuş. E biz bunların bitişik yazılmadığını bilmemiz için bu bitişik yazılanları ezbere bilmemiz gerekiyor. Öyle ki ayrı yazılır. Yeter ki ayrı yazılır. Ya da ne var ki, ne yazık ki gibi ifadelerin hepsi ayrı yazılır. Çünkü kalıplaşmış olarak yazılan ki'ler bunlar. Son bahçe mi? Buradan kodlayarak aklımızda tutarsak soruyu çözmek kolay olur. Geldik D D A bağlacının yazımı ile ilgili ifadelere. Bu D D A bağlacı D bulunma haleki ile karıştırılıyor arkadaşlar. Burada da birkaç şeye dikkat etmek lazım. Bir, D bağlacı herhangi bir yüklemden sonra kullanılmışsa kesinlikle bağlaçtır demiştik. İki, bulunma bildiriyorsa hal ekidir. Ya da dahi anlamında kullanılmışsa bağlaçtır.
Burada durumu ona da bildirdi dediğimizde ona dahi, yani başkalarına bildirdi, ona dahi bildirdi anlamı var. O yüzden burada bağlaçtır. Ama her zaman dahi anlamını vermez D D A bağlacı. Mesela bir yüklemden sonra kullanıldığında dahi anlamını vermez. Ödevini yapar da öyle gider. Bakın burada dahi anlamı yok. Ama burada da nereden çıkartıyoruz onu? İşte yüklemden sonra bir D D A ki görüyorsak o kesinlikle bağlaçtır. Oradan çıkartıyoruz onu. O yüzden dahi anlamında kullanılıyorsa, tek başına bir cümlenin içinde kullanıldığında dahi anlamında kullanılıyor. İki yüklemi birbirine bağlandığında dahi anlamını vermiyor. Ama orada da yüklemden sonra kullanıldığı için bağlaç olduğunu anlıyoruz. Ya da bulunma anlamında mıdır, değil midir? Oradan da ayırt edebilirsiniz. Yani çoğu zaman bu D ya da ki'yi cümleden çıkarttığınızda cümlenin anlamında bozulma olmaz. yüzde doksanında, yüzde doksan beşinde bu böyledir. Bazen hatalı olabilir. O yüzden çok güvenmeyin ona ama bunu da deneyebilirsiniz. Durumu ona bildirdi. Ödevini yapar, öyle gider. Bazen kitap okurmuş dediğimizde cümlenin anlamında bir bozulma olmuyor. Ama mesela masada kitabını unutmuş. Oradaki D D'yi çıkarttığınızda masa kitabını unutmuş dediğinizde cümlede bir anlamsal tuhaflık oluşuyor, değil mi? O yüzden çoğu zaman işe yarar. Her zaman yaraması da çoğu zaman işe yarar. Pekiştirmeli sözcükler bitişik yazılır arkadaşlar. Biliyorsunuz masmavi gibi mavi sözcüğünün ilk hecesini ünlüye kadar alıyoruz. Sonra uygun olan M P R S ünsüzlerinden birini buna getirip sözcüğün başına ekliyoruz. Masmavi, kıpkırmızı, sapsarı gibi ifadeler pekiştirmeli sözcüklerdir. Bunlar bitişik yazılır. Yalnız düzensiz, kuralsız pekiştirmeli sözcükler dediğimiz sözcükler var. Burada araya başka sesler giriyor. Mesela paramparça, güpegündüz, karma karışık gibi. Bunları öğrencilere ikileme gibi gösterip ayrı yazıp yutturmaya çalışıyor Ö S Y M. Yani paramla parçayı ayrı yazıyor. Güpeyle gündüzü, karmayla karışığı ayrı yazıp yazım yanlışı olarak soruyor. Burada da bileceğiz ki e, düzensiz yani kuralsız pekiştirmeli sözcükler de bitişik yazılır. Burada ben bunun pekiştirmeli sözcük olduğunu nasıl ayırt edeceğim? Gene aynı mantık. Parça sözcüğünü pa'ya kadar alıyorum. M P R S'den uygun olanı getirip sözcüğün başına ekliyorum. Bakın par parça farkındaysanız. Paramparça derken başında par var. O aradaki fazlalık seslerin bir önemi yok. Güpe gündüz derken mesela gündüz sözcüğü gü'ye kadar aldık. Sözcüğün başına gittik. Gü'den sonra M P R S gelmiş mi? Gelmiş. Bakın güp gündüz değil mi? Karma karışığa bakın. Karışık sözcüğü K'ya kadar aldık. Sonra M P R S ekleyip başına koyduk mu diye bakıyoruz. Kar karışık. Evet, K'dan sonra bir R gelmiş.
Yine sırılsıklama baktığımızda sıklam sözcüğü sığ'ya kadar aldık. M P R S'den uygun olanı getirip başına ekledik mi? Bakıyoruz sırsıklam. Ha, bu teknikle bunu anlayabilirsiniz. Ya da ikilemelerle bunlar niye karışmaz? Çünkü ikilemelerle karıştırabileceğimiz ikilemelerle ilgili olan ifadelerde ikilemeler aynı sözcüğün tekrarlanmasıyla oluşur. Onu aşağıda göreceğiz. Burada an be an ve gün be gün, dem be dem sözcükleri. Bu B Farsça ekiyle yapılan tekrarlı sözcükler, pekiştirmeli sözcükler, bitişik yazılıyor sözcükler. Bunlara da dikkat edelim. Şimdi el ele, art arda, baş başa, başa baş, yan yana, teke tek, dişe diş, diş dişe, göz göze, göze göz gibi ifadelerin hepsi ikilemedir arkadaşlar. Bunlar ayrı yazılır. Özellikle el ele, art arda veya teke tek, baş başa, başa baş gibi ifadeleri genellikle bitişik yazıp yazım yanlışı olarak soruyorlar. İkilemeler ayrı yazılır arkadaşlar. Bunlar da ikilemedir. Nasıl ayırt edeceğim ben ikileme olduğunu? Pekiştirmeli sözcükle karışıyor ya da pekiştirmeli sözcükleri bunlarla karıştırıyoruz. Burada farkındaysanız aynı sözcük tekrar ediyor arkadaşlar. El ele derken el el. Art arda derken bakın art art. Baş başa derken ya da başa baş derken baş baş. Aynı sözcük tekrar ediyor. Aynı sözcüğün tekrar ettiğini görüyorsanız kesinlikle o ikilemedir çocuklar. Çünkü pekiştirmeli sözcüklerde asla aynı sözcük tekrar edemez. Yukarıya çıkıp bakalım mesela sapa sağlam derken tekrar eden bir sözcük var mı? Sırılsıklam, darmadağın, yapayalnız, karma karışık. Bunların hiçbirinde aynı sözcüğün tekrar ettiğini görmüyoruz farkındaysanız. O yüzden karıştırılabilecek olan ifadeler bunlar. Yani pekiştirmeli sözcüklerde yukarıda teknikten bahsettik size. Bu ikilemelerin de karıştırılabilecek olanları bunlar. Bunların da ayrı yazıldığını nasıl anlayacağız? Bunların ikileme olduğunu nasıl anlayacağız? Aynı sözcük tekrar ediyorsa kesinlikle ikilemedir zaten. Kimse gidip üç beşi ya da yüz yüz elliyi bitişik yazmaz. Yana yakılayı bitişik yazmaz. Ee, yarım yamalak burada dikkat edilmesi gereken bir şey. Yarım yamalak da ikilemedir arkadaşlar. Aynı sözcüğün tekrar edilmesiyle oluşan el ele, art arda, başa baş, baş başa, dişe diş, teke tek gibi ifadelere dikkat edin. Bunlar ayrı yazılır. Bunun haricinde ikilemeler arkadaşlar, ikilemelerin arasına herhangi bir noktalama işareti koyamazsınız. Koyarsanız bu da yazım yanlışı, noktalama hatası olur. Hece yapısı ve satır sonunda kelimelerin bölünmesiyle ilgili yazım kurallarına baktığımızda heceyi bölerken arkadaşlar heceler sessiz harfle başlar. İlk heceden sonraki heceler sessiz harfle başlamak zorunda, mecbur kalmadıktan sonra. Bakın baş öğretmeni, özellikle bu birleşik yazılan sözcüklerde buna dikkat etmek gerekiyor. Baş öğretmen derken baş öğretmen diye heceleyemezsiniz onu. Nasıl heceliyoruz? Ba, şö, ret, men.
İlkokulu nasıl heceliyoruz? İl, ko, kul. Eğer siz bunu ilk, o, kul diye hecelerseniz bu yazım yanlışı oluyor. Özellikle satır sonlarında kelimeyi bölerken buna dikkat etmek gerekiyor. Yoksa yazım yanlışı oluyor. Baş öğretmen sözcüğünü bakın, baş sözcüğünü yukarıda bırakıp öğretmeni aşağıya yazdığınızda ba, şöv, öğretmen derken şöv hecesini ne yaptık? Bölmüş olduk. Satır sonlarında kelimeyi bölebilirsiniz fakat heceleri bölemezsiniz. Şöv hecesini şeyi yukarıda bırakıp da ö'yü aşağıya atamazsınız. Atarsanız yazım yanlışı olur. Dikkat ediyoruz. Bunun haricinde satır sonunda kelimeyi bölerken hece olsa bile tek sesi, tek harfi ne üst satırda ne de alt satırda bırakamazsınız. Burada uçurtma sözcüğüne baktığımızda U'yu yukarıda bırakmış. Evet, U bir hecedir ama tek ses, tek harf ne üst satırda ne de alt satırda bırakılamaz. Bu da yazım yanlışı olarak karşımıza çıkıyor. Burada dikkat etmemiz gereken bir diğer husus, satır sonuna geldik. Özel isim, sayılar, kısaltmalar satır sonuna tam denk geldi. Eki yazacağız. Kesme işaretini koyduk fakat ek sığmadı. Eki ne yapıyoruz? Aşağıya atıyoruz. Hocam kesme işareti değil de kısa çizgi kullansak olur mu? Olmaz. O zaman noktalama hatası, yazım yanlışı olur. Bu tip durumlarda satır sonunda özel isim, sayı ya da kısaltma denk geldiğinde eki sığdıramadığımızda sadece kesmeyi koyacağız. Eki alt satıra yazacağız arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinde yazım yanlışı vardır? Sevdadandır da kim bilecek öyle olduğunu. Burada sevdadandır yüklem olduğuna göre yüklemden sonra gelen D ya da ki kesinlikle bağlaçtır, ayrı yazılır. Haliyle burada herhangi bir hata yok. B'ye baktığımızda Marsilya'yı o kadar çok sevmiş ki her yıl gidiyormuş oraya. Sevmiş yüklem, yüklemden sonra bir ki görüyorsanız kesinlikle bağlaçtır. B şıkkında da herhangi bir hata yok. C'ye baktığımızda yeter ki sen sev beni, yeter ki inan bana. Burada yeter ki ifadelerine baktığımızda arkadaşlar bunun ayrı yazılması lazım. Çünkü ki bağlacının kalıplaştığı bağlaçlar son bahçe mi diye kodlamıştık. Bu son bahçe mi arasında Y harfi yok farkındaysanız. O yüzden yeter ki ayrı yazılır. ÖSYM'de daha önce sormuş bunu. Dikkat etmek lazım. D şıkkına baktığımız zaman halbuki, halbuki ki bağlacının kalıplaştığı bağlaçlardan biri. Son bahçe mi derken o bah, h sesi halbuki ifadesinin h'si. O yüzden o bitişik yazılır. Orada bir sıkıntı yok. E'de her zamanki gibi ocaktaki süt taşmış. Her zamanki gibi derken orada zamanki sıfat yapan ki, ocaktaki ki de sıfat yapan ki. Bunlar bu yapım eki olan ki'ler bitişik yazılırlar. Burada herhangi bir hata yok. Aşağıdakilerden hangisinde yazım yanlışı vardır demiş. Yalnız paramparça gömleğinin üstünde kocaman bir kırmızı kravat var. Paramparça arkadaşlar pekiştirmeli sözcüktür. Haliyle bitişik yazılır. Burada bir yanlışlık yok. Nereden anladık? Parça sözcüğünü pa'ya kadar alıp M P R S'e getirmiş, getirip başına eklemişler mi diye baktığımda par parça evet eklemişler. Haliyle bu pekiştirmeli sözcüktür ve bitişik yazılır. Karma karışık yine aynı. K'ya kadar aldım. M P R S'yi sonuna getirip başına koymuş mu diye baktım. Kar karışık. Evet, bu da pekiştirmeli sözcüktür. Bitişik yazılır. Burada da sıkıntı yok. C şıkkına baktığımda sırılsıklam sözcüğü yine sıklam. Sığ'ya kadar aldım. M P R S'den uygun olanı getirip başa ekledim mi? Sırsıklam. Haliyle bu da pekiştirmeli sözcük. Bitişik yazılır. Sıkıntı yok. D'ye baktığımda yarım yamalak. Yarım yamalakta arkadaşlar özellikle dikkat etmeniz gerektiğini söylemiştim. Burada yukarıdaki tekniği kullandığımızda bunu da pekiştirmeli sözcük zannedebilirsiniz. Yarım yamalak ikilemedir. O yüzden dikkat etmek lazım. Yanlış olan cevap bu. Darmadağın, dağın sözcüğü dağa kadar aldık. M P R S'den uygun olanı getirdik. Haliyle bu da pekiştirmeli sözcük. Bu sözcükler zaten çok fazla değil arkadaşlar. Bunları görsel hafızaya yerleştirmek lazım, ezberlemek lazım. Bunlar karşınıza çıktığında tak tak yapıp soruyu geçersiniz.